Bu da olmadı. Bu da olmadı. Bu nasıl? Ya karar veremiyorum. Bu üçünden birisini giymek istiyorum ama hangisi? Karar veremiyorum. Bak bu nasıl olmuş? Hepsini ben zaten ben sana bunu giy dedim ya. Ama sen yani bunu giyince de bir değişik oluyorum. O bu renk seni açıyor. Bir daha bir bunu giyeyim. Ama hep de bunu giyiyorum. Giyeyim. Ama sen ne anlarsın ya, ben bunu giyeceğim. Ben ne dedim canım? Sen bir şey demedin, sus sen. Şimdi bunları geri koyacağım. Böyle bırakacağım. Ya. Hı, tamam. Bak çantamla duydu mu? Şöyle kameramı kameramdan alacağım. İşte kamerayı alacağım. Bu uyuyor bana. Şunun içinden telefonumu telefonumu ve cüzdanımı alayım. Hı. Şimdi tokayı seçeceğim. Bu mu olsa? Hayır. Gözlük takmayacağım. Bu mu olsa? Evet bu olsun. Bay bay. Bir şey diyeceğim. Sen çocuklara söylemedin. Aa. Evet söylemedim. Sen söylersin. Hayır bana çok kızıyorlar. Git sen söyle. İlk Maria'ya söyleyeyim çünkü o beni gebertir. Tamam. Maria. Anneciğim. Ne oldu anne? Anneciğim. Bak şimdi. Ben arkadaşlarımla bir yere gideceğim. Tamam mı? Sonra öğlen vakti geleceğim. Baban, baban siz, size yemek hazırlar. Ya! Bana ne? İki gündür bir yerlere gidiyorsun. Anneciğim dün gittim. Bugün de gideceğim şimdi bir yere. Dün iş görüşmem vardı. Bugün gideceğim şimdi. Ya bana ne? Bana ne? İstemiyorum. Gidemezsin. Anneciğim sana sormuyorum ben. E, tamam git ya. Bir şey diyeceğim bir de. Ne oldu? Yarın bizim kreşimiz mi var? Evet, kreşiniz var. Tamam. Evet arkadaşlar, yarın Maria ile Dora'nın kreş videosu gelecek. İzlemeyi unutmayın. Biz geçelim. Tamam mı? Tamam ben gidiyorum. Babanı üzme. Üzmem ben. Kardeşimi yeneceğim zaten şimdi. Kardeşim oynamıyordur ki. Ben de editime devam edeyim bari. Şunları aşağıya götürmeyi unutma. Yeni aldın orada kaldılar. İki gündür oradalar. Tamam. Bakın oynuyor mu oynamıyor.
Anneciğim ne yapıyorsun? İyiyim anne de sen bir yere mi gidiyorsun? Evet bir yere gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlarımla bir yere. İyi tamam git. <laughs> Kızmayacak mısın sen? Yo niye kızayım? Anne bak babam bana sandalye aldı burada bilgisayarımla oynamak için. Tamam. Sen oynamıyor musun konsolla? Yo oynadım, canım sıkıldı bıraktım. Şimdi kıyafetler seçeceğim kendime güzel. İyi, tamam bak. Ne giy biliyor musun? Ya şimdi seçmeyeceğim. Sonra seçeceğim. Belki seçmem. İyi tamam hadi bay bay. Ay bu bardak niye burada? Bu bardağı da götürsün. Götürsün Alex. Tamam. Ne yapıyorsun? Annem gitti. Biliyorum. Niye kızgınsın? Annemin gittiği için. Şu konsolu bırak, zaten çok oynadık. Benim canım sıkıldı, senin sıkılsın. Ne yapıyorsun? Ya annem gitti. Biliyorum. İşte. Sen neden kızgınsın? Annemin gittiği için, çünkü iki gündür bir yerlere gidiyor ya. Bizle kalsın. Bir şey olmaz, hadi gel oyun oynayalım. Tamam. Aa, babam çağırıyor. Ne oldu baba? Ç- hadi çocuklar yemek yiyeceğiz. Tamam. Gel kızım. Yemek yemeye gidelim. Şu bardağı, ay çatalları da alalım yoksa anne bize çok kızar. Al bakalım. Hı. Ya niye ikisini de ona verdin? Tamam. Bu bardağı kim tutmak istiyor? Ben tutarım. Tamam. Geldik. Hı. Tamam. Anne baba bu şeyler niye burada? Evet. Onları annen gitmeden önce hazırlamış da alayım yiyeyim bari. Ne oluyor kızım? Acı. Kızım o nasıl acı? Al bunu ye. Doyamazsınız. İlla ki vereceğim size yine bir şey. Bir tanesi açılmış. Bir tanesi de burada. Ay ne oluyor ya? Ha, tamam. Ay baba bunları elimize verdin de. Tamam şunları hemen şuraya bırakayım. Hı, tamam. Bunlar zaten sıcaktır. Tamam hemen tabak alayım.
Hı. Tamam. Sen yemeyecek mi? Yok. Ben aç değilim. Ben buradan şey yiyeceğim. Birazcık mısır istiyorum. Çocuklar, e, mısır yapayım mı? Olur. Heh. Çocuklar mısır yesin. Ben de şey yapacağım. Şundan yiyeceğim bir tane. Tabii bir tane daha yiyeceğim, çok güzel. Dondurma çok güzel. Bitti benim. Benim de bitti. Benim zaten az kalmıştı. Baba annem ne zaman gelecek? Şimdi gelir. Ben geldim. Siz demiştim şimdi gelir. Ne yapıyorsunuz anneciğim? Şükür geldin. Yarın bir yere gitmeyeceksin değil mi? Değil mi? Yok. Ay yok. Nereye gideceğim? Yoruldum zaten. iki saat para ödedim. Kaç lira gitti paracıklar? Yani bir bin lira harcamışımdır. Yuh. Yani.